Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı bayramlar. 3 Mayıs Salı 9 koşulu Ankara programı. Abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Birinci koşu, birinci altılı 14'te, ikinci altılı, dördüncü koşu 15.30'da başlıyor arkadaşlar. Yorumlarıma geçiyorum. Birinci koşu 4 yaşlı Araplar şartlı 3 dişi 1900 metre çim. Burada arkadaşlar 10 atlı bir katılım mı var? 3 Hayalet Şehir, Alternatif Banko, rakipleri 10 Gözde Sultan, 9 Damla. Öncelikle arkadaşlar 3 Alternatif Banko, rakipleri 10 9. İkinci koşu 3 yaşlı Araplar meydan 1200 metre kum, 9 atlı bir katılım var. 2-7 ekürüdür. Son 10 koşuya göre arkadaşlar genellikle AFG'de favori plase gelmiş. İki kere de 5. at gelmiş arkadaşlar. Yani plase arkadaşlar AFG'nin ikinci, üçüncü, dördüncü atı arkadaşlar. Ben buraya öncelikle iki at öneriyorum. 1 Albayhan, 3 Demester. 1 3 arkadaşlar. Sizler de tuttuğunuz atları değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Üçüncü koşu 4 ve yukarı İngilizler handikap 17 2200 metre çim. 4 Banko arkadaşlar Ahmet Çelik idaresinde. Tek bir dişi var arkadaşlar. 4 oda. Onu banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Rakip arayanlar 3 5 7 2 4 banko arkadaşlar. Dördüncü koşu aynı zamanda ikinci altılının ilk ayağı. 4 ve yukarı Araplar handikap 17 1400 metre kum. Burada da arkadaşlar son 10 koşuya göre 5 kere sürpriz gelmiş, 2 kere plase gelmiş, 3 kere de favori gelmiş arkadaşlar. 12 atlı katılım var. Öncelikle arkadaşlar ben buraya 3 atı öne çıkarıyorum. 4 Öz Oyuncu, 10 Mezit Haber, 2 Kösef. Sizler de arkadaşlar tuttuğunuz atları değerlendirebilirsiniz.
Beşinci koşu 4 ve yukarı Araplar şartlı 4 1900 metre çim. Arkadaşlar, burada da son 10 koşuya göre 5 kere plase gelmiş. Yani AFG'nin ikinci, üçüncü, dördüncü atı. 3 kere favori gelmiş. 2 kere de sürpriz gelmiş arkadaşlar. Öncelikle yazılması gereken arkadaşlar 4 derdi yok. 10 Dizdarım, 7 Vampir. Yeri olanlar da arkadaşlar 5 Erkmen, 6 Gustay, 3 Beyaz Adam. Tekrarlıyorum arkadaşlar. Öncelikle 4, 10, 7, yeri olanlar 5, 6, 3. 6. koşu 4 ve yukarı İngilizler Ankara Gazeteciler Cemiyeti koşusu 1400 metre çim. Burada arkadaşlar 6 atlı katılım var. Öncelikle arkadaşlar 2, 4 yazılmalıdır arkadaşlar. Sizler de tuttuğunuz atları değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. 7. koşu 3 yaşlı İngilizler handikap 16 2200 metre çim. Burada da arkadaşlar 9 atlı katılım var. 1-2 Ekürü. Arkadaşlar, ben 2 Ekürüleri banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Özcan'ın Yıldırım İdaresi'nde 2 banko arkadaşlar. Sizler de tuttuğunuz atları değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. 8. koşu 3 yaşlı Araplar meydan 1200 metre kum. 8 atlı katılım var. Az önce de dediğim gibi arkadaşlar, genellikle AFG'de favori plase gelmiş, 2 kere de 5. at gelmiş arkadaşlar. Hani plase AFG'nin ikinci, üçüncü, dördüncü atı arkadaşlar. Buraya arkadaşlar öncelikle 5 Keşemin Kara, 7 Rıza Bey, 1 Ateşle imtihan yazılmalıdır arkadaşlar. Sizler de tuttuğunuz atları değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. 9. koşu 4 yaşlı Araplar handikap 15 1300 metre çim.
15 atlı katılım var. Öncelikle arkadaşlar 8 Kızılok, 9 Uğurtay, 2 Berk Timur yazılmalıdır arkadaşlar. Yeri olanlar 14 Başkasap, 4 Yener Bey, 3 Yiğit Şat yazılmalıdır arkadaşlar. Tekrarlıyorum arkadaşlar. Öncelikle 8, 9, 2, yeri olanlar da arkadaşlar 4, 14, 3 arkadaşlar. Herkese bol şanslar arkadaşlar. Bol kazançlar.